Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Buğlem Asya?
Dondurma yapıyorum.
Nasıl yapıyoruz? Nasıl?
Güzel.
Dondurulmuş meyvelerimiz var arkadaşlar. Şu şekilde ben dün geceden buzluğa koymuştum ve yarım çay bardağı sütümüz var.
Bir de
Bir de kasemiz. O kaseye en son dondurmayı koyacağız anneciğim.
hmm, o zaman şöyle.
Onu kenara çek. Evet.
Anne!
Efendim.
Kaşık almayı unuttum.
Tamam, sıkıntı değil. Tadına bakacağın zaman kaşık getiririm ben sana.
Açalım.
Onu çıkarmıyorsun.
Çok iyi.
O meyveleri koyarken onu çıkarmıyorsun. Tekrar koy. Şimdi meyvelerden at. Arkadaşlar bir tane muzu, bir kase kadar da çileği dilimledim.
Şunu atayım.
Onu parçalaman lazım elinle.
Bir tane çilek. Bir tane muz. Hepsini böyle çekecek mi?
Evet anneciğim, onların hepsini koyacaksın.
Abla elim dolu.
İstersen ben yardımcı olayım mı?
Anne bunları koyacak bir şey yok mu?
Bak, ellerine koparabilirsin. Yavaş anneciğim, dikkat et, dikkat et.
Şu benim.
O büyük parçayı en son ekle istersen.
Şunu koyayım.
Tamam, yeterli olursa koyma.
Ha o zaman. Şu
Sütü dök. Meyvesi az gelirse yine bu meyveleri ekleriz içine.
tutuyorum.
Hadi tak bakalım önce yerine bas. Evet, şöyle. Devam et.
Dur koyamadım.
Tam koy yerine. Evet.
Ha.
Evet, şimdi oldu.
Bitti.
Aç bakalım. Şöyle bakın.
Çok güzel.
Koy bakalım kaseye. Evet. Ver ben koyayım istersen. İçinde bıçağım var ya, alması zor oluyor. Tam yeterli, bir tadına bak artık Buğlem Asya. Bir tadım yap. Ver onu bana.
Anne.
Efendim.
Koş evdeki bütün meyveleri buzluğa at.
Neden? Çok mu güzel olmuş? Tavsiye ediyor musun? Nasıl yaptık anlat bakalım.
Sen söyle.
Hayır, sen söyle, sen yaptın şimdi.
Çok mu lezzetli? Buğlem Asya şu an tadına o kadar bayıldı ki anlatmak yerine yemeği tercih ediyor. Hemen tarifi ben veriyorum arkadaşlar. Bir kase dondurulmuş ve dilimlenmiş çilek, bir tane muz, yarım bardak, yarım çay bardağı olarak süt. Robottan üç dört dakika kadar çektik tahmini ve sonuç. Çok lezzetli değil mi?
Anne.
Efendim?
Bir şey diyeceğim. Bu biraz erimiş. Biz bunu buzluğa koyarız, öyle yeriz.
Evet. Biz video çekerken de beklediğimiz için ister istemez eridi.
Hı?
Dondururuz, öyle yeriz. Bunu isterseniz içine bal ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Antep fıstığı ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Çok mu lezzetli?
Evet.
Bayıldın değil mi?
Anne videoyu sen kapatsan bu sefer.
Tamam, arkadaşlara tavsiye edecek misin?
Evet.
Arkadaşlar ben size tarifi verdim. Buğlem Asya tadına bayıldı. Mutlaka denemelisiniz.
Biraz daha koyacağım.
Tamam, koy bakalım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.